Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Sinop'ta yoğun bir kar yağışı var. Şu an yolları daha bir saat olmadı açılalı. Bakın buralar hep yol. Şu an tüm köyler, köy yolları iptal oldu. Müthiş derecede bir kar yağıyor. Maşallah var karın. Aşırı derecede bir kar var. Yürüyerek eve gidiyorum. Sizlere bu anı paylaşmak istedim. Şu an olağanüstü bir kar yağıyor. Çok güzel bir kar yağıyor. Köyle, köy yolları hep iptal arkadaşlar. Ana yollar bile kapalı. Açılıyor ama hemen kapanıyor. Kar çok şiddetli yağıyor. Bugün hiç durmadı. Bakın arkadaşlar, yol kenarındaki biriken karlar. Yani bir metreye ulaştı kar. Normal arazi yerlerinde. Köy gözükmüyor resmen. Şiddetli kar yağıyor arkadaşlar. Böyle bir kar görmek isteyen buyursun izlesin arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabi karda yürümek yorucu. Normal yola benzemiyor. Şu an ulaşım yok arkadaşlar köylere. Yani bütün araçlar bırakılan yerlerde. Ben de aşağıda bıraktım. Dün. Bugün çıkmıyor. İmkanı yok. Şöyle sileyim bir kamerayı. Eğer böyle yağarsa yarına kadar bayağı bir kar olur. iki metreye çıkar. Çünkü bugün hiç durmadı. Dur duraksız kar yağıyor. Şöyle güzelce göstereyim köyümüzü. Köy resmen gözükmüyor. Dağlar hiç gözükmüyor. Yolumuza devam ediyorum arkadaşlar. Şu an zaten köyde kimse yok. Yani bu yukarı kesimde genç olarak ben varım.
Çok şiddetli bir kar yağıyor. Haberlerde gördük Antep'te, Bolu'da araçlar mahsur kalmış. Burada zaten araçlar gidip gitmiyor bile artık. Gece böyle yağarsa sabaha kadar yani zaten yaşlar evden çıkamıyor. Bizler de yürüyerek iniyoruz aşağıya. Yolumuza devam ediyoruz. Bu yollar sözde temizlendi. Ama doğanın gücü, Allah'ın hikmeti. Ne kadar temizlerseniz temizleyin, yine dolar. Bu anı paylaşmak istedim arkadaşlar. YouTube kanalımdan video atacağım. İzlerseniz sevinirim. İnsanlar böyle köy hayatını görmek istiyorlar. Yani şu kar, karın güzelliğine bakar mısınız? Maşallah var. Demeyin ki çok yoruluyor. Mecbur. Yani burası dik yol ve kar çok yoruyor. <clears throat> Arkadaşlar çekimi kısa tutacağım. Şimdi evin oraya doğru çıkıyorum. Bizim oranın yolları daha çok dolu. Biraz da orada video çekeceğim. Kısa bir video. Videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Bakın burası bir köy yolu. Şurayı göstereyim. Bakın köy yolu. Çöp konteynerini görüyorsunuz, derinliğini. Şu an burası komple kapalı. Yani insan bile zor gider. Yoğun kar yağdığı için yani bir hastalık olsa çok büyük sıkıntı buraya. Ne ambulans ne hiçbir şey girmez buraya. Anca paletli ambulans geçer. Şu an görüyorsunuz, buzları göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Şu an buradan dik çıkacağım. Burası da bir yol. Suyumuz akıyor.
Sinop'ta merkez hariç Kapalı'dan gerisi çoğunlukla Tangal, Tıngır, Soğuk su taraflarında çoğu köy yolları şu an kapalı. Çünkü araç gelip gitmiyor. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Kendi yolumuzu kendimiz açıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu an diz boyu. Burası, dün burası temizlenmişti. Şu an diz boyu. Çok yordu beni. Yabani hayvanlar da sıkıntı yaşar. Bu havada çok aç kalmışlardı. Hiç. Benim köpekler sarıyor. Hiç. <clears throat> Benim köpek de sarıyor. Evin oraya geldim ama çok kar var. Şşş. Bakın. Eve. Eve. Gel. Çabuk eve. Evet arkadaşlar. Videomu sonlandırıyorum. Bakın evin çatıları. Köpekler kendilerine yol yapmışlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar.